Bugün de hoş ya. İnsanlar dolaşıyor falan, oh. Allah Allah. Marketi mi soysam acaba? Hayır. Hayır, hiç kimse kıpırdamasın. Akla kaçıyor şerefsiz. Hey sen, paraları ver. Ver.
Abi lütfen beni öldürme. 5 tane çocuğum var. 2 tane karım var. Abi lütfen beni öldürme.
Fazla zamanım yok. Patron beni bekliyor. Hemen kaçmalıyım. Hemen kaçmalıyım. Havaalanına doğru gidiyorum. Hemen kaçmalıyım. Allah Allah. Bir ölüm. Birisi banka soymuş. Banka mı soymuş? Pardon, market soymuş. Market mi soymuş? Pardon. Asik. Rick, nerede o suçlu? Efendim. Bakıyoruz ki havaalanına gidiyor. Gel lan buraya. Alo, Memati. Hallettim işi.
Tamam lan.
Yaptım yaptım. Sesini fazla çıkartmayın bence. Benim paramı vereceksin. Uf, karıştı. Lan deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Neyse yatayım. Yatayım artık. Yapmak istemedim ben de orası. Telefon. Bana lan. Neyse bakayım şöyle neyse. Sıkıldım. Ya şu eserleri dolaş. Ne? Olamaz. Yandım ben. Olamaz. Yurt dışına kaçmam lazım. Olamaz. Çabuk. Yurt dışına kaçmam lazım. Olamaz. Tüm polisler beni arıyor. Olamaz. Hey, orada dur. Orada dur. Çabuk. Çabuk at. Çabuk. Çabuk. Nereye gittin? Lan nereye gittin? Nereye, ne yaptın? Nereye gittin? Burada duracağım artık. Neredesin bakalım? Silahımı alayım da. Burada mısın? Burası tuvalet, buraya kim saklanacak ki zaten? Lan bu ne hareketlendi? Oğlum ben nasıl girdim şuraya?
Umarım gitti. Ups. Çabuk çabuk şuradan kes. İşte seni yakaladım şerefsiz. Ya lütfen beni öldürmeyin. 9 tane çocuğum, 5 tane karım var. Düştüğüm hallere bak ya. Düştüğüm hallere bak. O Memati yüzünden. Memati de keşke hapse girseydi. Şu an kim bilir nerede.
Burada kim var? Allah Allah. O kim lan?
Neyse boş ver. Oh be, dünya varmış. Oh. Hey, abone oldun mu sen? Hey sen. Lütfen kanalıma abone ol. Bildirimleri aç. Like at. Oha, bu ne?
Evet. Az önceki sorundan özür dilerim.
Lütfen kanalıma abone ol ve like at. Ve bunun gibi farklı içerikte bir video çekmemi istiyorsan lütfen abone ol ve like at. Diğer ki bölüm arkadaşlar zombi ile ilgili çekilecek. Lütfen onu kaçırmayın. Hadi videoya geçelim.
Ben bu yolu nasıl gideceğim ya? Ay biraz kilo olmuşum. Gideyim de biraz çalışayım. Nerede buranın basketbol sahası ya? Orada burada. Geleyim biraz şöyle çalışayım. Biraz fazla çalıştım ya.
Lan sesim de değişti. Lan bu ne?
Ya of, ne zaman çıkacağım ben artık?
Ne oldu ya? Aa!
Allah Allah. Nasıl yapacağım ben ya? Gideyim biraz. Neyse ya, ben de unuttum. Neyse.
Çık oradan, çık. Kim orada lan? Aa.
Neyse ben yiyeyim.
Canım seçme dostum. Hı? Aa, yemeğe gitmiş. Normalde bu çok yemek ya. Hala benim yemeğimi vermiyor. Aa. Hey, hey. Çabuk yanıma gel. Hey! Seni buradan çıkaracağım.
Hı? Hı? Sen de kimsin? Ben senin arkadaşınım. Ben de 5 yıldır buradayım. 5 yıldır mı sallama. Şurada dedim 12 yıldır buradayım. Ha, hala. Normalde ben de 1 yıl olmuştu ama 13 yıldır çıkamıyorum. 12 yıldır ha. Neyse. Şurasını çıkarım. Çabuk gel. Allah gidelim. Dostum iyi misin? Karşımıza. Evet oğlum. Vallahi çok iyi bir şey yaptık kanka. Hadi şimdi şuradan çıkıp bir sana kesiyorum desin. Ne? Kaç yıldır arkadaşız? Hapisten çıktığımızda 9 yıl oldu. 2014'te çıkmış. Allah Allah. Sana bir yer göster. Allah Allah, nerede lan o? Dostum, emin misin bir yer göstereyim? İşte oradan. Şimdi sana bir yer göstereceğim. Bura benim eski atölyem. Buraya insanların kalbini çıkarıp satardım. Ve bura artık hiç kullanılmıyor. Görüyorum musun arkadaş? Burada polisler beni yakaladığında Allah onu bırakayım. İşte oraya bir silah koymuştum. Tam 90 yıl önce. 90 yıl önce. Görüyor musun? Al bakayım. Sıkıyorum. Görüyor musun bu oyunu istersen? Burada insanların beynini çıkarıp satardım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşürüz. Yani bu video için çok uğraştık. Yarın yeni video gelecektir. Okuldan sonra çekeceğim. Şu anda evin ikinci katındayım. Tek başımayım. Evet arkadaşlar, yarın yeni video. Yarın zombilerle ilgili arkadaşlar. Yani bunun kurgu arkadaşlar. Kurgu. Şu anda kurgu çektiğim tüm videolar. Neyse hadi bay bay.